Allah rahmet eylesin Musa Efendi. Medine'de bir gün bize dedi ki, ya gündüz dedi buralarda duvarların dibinde yatan insanlar var, görüyorum. Onların herhalde evleri, barkları yok. Medine'de kışın çok soğuk olur kıymetli kardeşlerim gece. Yani Malatya soğuğu gibidir. Samimi Kütahya soğuğu gibidir. Hani Malatya soğuğu derken soğukla Malatya'yı özelleştirmeyin. Yani Erzurum soğuğu gibi, Malatya soğuğu gibi. O soğuklardan birisine bir ömrümüzde ben de yakalandım. Dedim ki keşke paltomu getirsin. Ne ceket ısıttı, ne elbise ısıttı. Tam paltoluk bir Medine günü yaşadık. Onun için Musa Efendi dedi ki ya dedi bakın gidin bakalım sokaklarda ne insanlar var. Medine'nin zenginlerine evlerine çekilmiştir şimdi ama garipler var, kimsesizler var. Ondan sonra siz bir dolaşın bakalım dedi. Hatta dedi açıkta yatanlar varsa duvar diplerinde battaniye dağıtın. Kimin aklına gelir Medine'de gece battaniye dağıtmak? İşte Allah dostluğu böyle bir şey. Allah dostluğu, kalbin açılması, kimsenin görmediklerini görmek böyle bir şey aziz dostlar. Ya biz kimse o işe başlayınca herkesin aklı başına geldi. Halbuki Medine'de Musa Efendi Kuba'da bir evde kalıyordu. Yani evde Medine sokakları nasıl gördün mübarek zat. Gerçekten ilk gün 200 battaniye dağıtıldı. Yetmedi tabii. 200 battaniye dağıtıldı ama daha dağıtılacak insan varmış çok Medine'de. Sordu sonra mübarek, ne oldu dedi. Efendim işte 200 kadar battaniyeden topladık, 200 battaniyeyi dağıttık. Yetti mi? Yetmedi. Yarın ne kadar ihtiyaç varsa o kadar dağıtın. Medine'de biz evimizde yatacağız ve Resulullah Efendimizin misafirleri üşüyecek. Resulullah Efendimiz olsaydı üşütür müydü bunları? Üşütmezdi. Aç bırakır mıydı? Bırakmazdı. Susuz bırakır mıydı? Bırakmazdı. Bunun için biz Medine'de yaşayacağız. Resulullah Efendimizin misafiridir. Buradaki insanlar, onları üşütemeyiz de, aç da bırakamayız, susuz da bırakamayız.